Şu ana kadar kukuvak bulamadık. Aramaya devam ediyoruz.
Aramaya devam. O yönde var tabii de
Bazen hiç belli olmuyor. Bazen bir anda bir kova doldurabileceğiniz gibi bazen de bir tane bulamıyorsunuz.
Ha buradan gidiyorsan olmuş edelim ama var mı geneli?
Aramaya devam ediyoruz. Kukuvak dediğimiz mantar bizim yaylada geleneksel olarak bilinen
Abi gideyim İstanbul'da durağım.
Organik.
organik yenen mantarlardan, yani kuzu etinden daha lezzetli oluyor güzel yaptığınız zaman.
Abi gideyim İstanbul'da durağım. Sevdim de alamadım, odur benim merakım.
Benim bildiğim 2 gün en fazla, yani bir gecede 1,5 gün, 2 gün sürede topraktan çıkıyor.
Sevdim de alamadım, odur benim merakım.
Yaratılıyor. Başka bir sürü mantar çeşidi var ama biz bunları bilmediğimiz için normalde yendiğini biliyoruz ama emin değiliz. O yüzden onlara dokunmuyoruz.
Kom beni kemiğe, sürün beni termiye. Kom beni kemiğe, sürün beni termiye. Acaba nasip miyim çilvelini görmeye? Acaba nasip miyim çilvelini görmeye?
Burası İnavlı suyu. Aa bak bir hortum takılmış oraya ya. Çeşme şey yapılmış gene bura kırıldıydı.
Ben yaptım onu.
Keşke içilebilir olsaydı ya. Ama halka yoğurdum sen mi taktın oraya?
Ordu ordu birisi çorbasını aldı kalsın yemeğe halk
Oo çok güzel, içelim ondan ya. Bu su
Büyük hava büyük gömü alacaksın duracağım.
yaylamızın en bereketli, en güzel suyuydu. Eskiden yayık çalkarken
Büyük hava büyük gömü alacaksın gömü alacağım.
yayık erken olsun diye bu sudan yaya dökülürdü.
Almam seni değilsin de gel mi duracaksın? Almam seni değilsin de gel mi duracaksın?
Suyun pH değeri var. Bu suda pH değeri muhtemelen çok yüksek. O yüzden çözünürlüğü hızlandırdığı için muhtemelen yayığın erken olmasına o vesile oluyordu. Normalde bir saat yayık çalkanırdı yağ olması için. İşte bu döküldüğü zaman diyorlardı işte yarım saat, belki biraz daha geç 40 dakikada yayık oluyordu.
Şükür de geçeceğim, şükür gelin dalini şükür gelin.
Şimdi ne yayık var da ne hayvanlar var.
Şükür de geçeceğim, şükür gelin dalini şükür gelin.
Ne de bu bilgiler var.
Ta üstüne kendi çiçekli fistanını, aradım bulamadım yarın uşağını.
Sadık abimle Arif abim şu anda istişare ediyorlar.
Ta üstüne sardım ipekli kuşağını, gidip de soracağım güzelimin halini.
Kukuvak istişaresi.
Ta üstüne sardım pamuk peştemalini.
Kalk gidelim güzelim yuduma geçliğini yuduma. Kalk gidelim güzelim yuduma geçliğini yuduma. Ta üstüne keydi farozlu işlini, farozlu işli. Kalk gidelim cilvelim günün aşmacını, günün aşmacını. Kalk gidelim cilvelim günün aşmacını, günün aşmacını. Ta üstüne sardı pullu yaşmacını, pullu yaşmacını. Arkasından aşağı saçlarını duşları, saçlarını. Til geldi saklanırsa ayazlar, ayazlar.